Devam edelim. Selamlar sevgili YouTube.
Aa, mafaka perk yok mu?
Hi YouTube. Hep
<laughs>
<laughs> Hepimiz dost muyuz peki? Kua? Şey Osko?
Dost.
hepimiz tostuz.
Dostuz. <clears throat>
Kumpir tost sayılır mı?
Ne, <laughs> ne alaka canım?
Abi perk yokmuş. Modumunda perk yok.
<laughs>
Çünkü yani şöyle düşün. Patatesi ekmek gibi düşün. İçini malzemeyle dolduruyorsun.
Evet.
O zaman sandviç mi tost?
Ve söylemedim, söylemediğim bir şey daha var. Abi her yer karanlık.
Ne? Nasıl yani?
Çünkü lights out.
Gör bak şimdi. Göz gözü görmüyor, her yer pus.
Oh yes.
Tuz.
Takipteyim ben bir de sus.
Oha!
Bir de jeneratör ilerlemesini göremiyorsunuz.
İyi lan.
E ulan o bu çok güçlü o zaman katil.
Oh mama.
Abi. Ama katilin de perkleri yok bebeğim.
E ulan katilin perk'ü olmasa ne olur?
Oh
Katil katil.
yeah.
Bir dakika, bu sis normal mi, haritadan mı?
Yeah. Yok.
Yok abi bu oyun modu.
Artık bu oyun artık böyle abi.
Oh yeah.
Ve perk yok yani.
Evet. <laughs>
They're all dead.
Bir şey değil mi? Tam benlik bu mod. Perklerden nefret ediyorum çünkü.
Aha Michael Myers. Lan bizi izliyormuş Michael Myers.
Abi hayır ya.
Bozuyor eşit. Eşitliği.
Oğlum aklım çıktı. Aklım çıktı. Sesi açmam lazım.
Tuna. Yemin ediyorum altıma sıçacaktım ha.
<laughs>
Arkadan.
Onu, o da karanlık görüyor mu Osko?
Galiba. Lan yok mu yer?
Ahmet.
Yokmuş.
Dolu.
Birinin beni ellemesi lazım.
Seni gel elleyeyim.
Kentaş.
Neredesin? Daha deminki olduğumuz yerde misin?
Kentaş.
Bir jeneratör yapıyor.
Oğlum space'e basma şeyimiz yok ama.
Var var, geliyor.
Aa.
Bu arada il...
Şu jeneratör yerinde biri beni elleyebilir mi?
Şunu bitirelim edeceğim. Geldi. Kua geldi. Kua kua kua. Kua.
Bana mı geldi?
Evet. Sen değil miydin lan yanımdaki?
Tamam yapıyorum ben bir tane.
Evet sendin. Bir şey yapmadım oğlum sana.
Yapıyorum Generation.
Az siktir, bana geldi. Aa, oha tek attı ne?
Abi seni izledi ya. Michael Myers'ın olayı o.
Ha, onun için Kua'ya dokunmamış çakal.
Tabii tabii onu izledikçe böyle belli bir süre tek atıyor.
Koca Alan Wake'i bağırttılar burada ya. Bas bas. Bas bas bağırttılar beni.
Tıkıdık.
Tuna abiye kim gidiyor?
Ben.
Ölem ben, ölem ben.
Tıkıdık.
Aa dur, burada geziyor, geziyor. Buralarda geziyor abi.
Info ver bana, info ver bana.
Şu anda uzaklaştı ama.
Beni görüyor musun?
Aa dur şey.
Beni görüyor musun? Sağındayım.
Görüyorum, görüyorum. Aha görüyorum.
Bana göre info ver. Bana doğru mu uzaklaştı?
Gel abi, yok.
Hatta şöyle yapayım.
Hayır hayır yok, senden de uzaklaş. Şimdi yetişebilirsin.
Lan! Lan! Ya! Ya!
Bu beni de iyileştirmen lazım bir tane daha da ya.
Tamam gel şöyle bana doğru gel, bana doğru gel.
Kameranın yerini değiştiriyordum ya.
Beni takip et.
Şerefsiz.
Burada.
Osko seni astı mı?
Beni asmaya gidiyor ya. Kameranın yerini değiştiriyordum ya.
Kameranın mı? Ha pardon, yayın.
E ya.
Bu o zaman sen bu jeneratörü bitir abi kaybetmeden, ben Osko'yu almaya gideyim. Sonra da Alp'i elleyeyim.
Hayır olsun. Rakun Polis Departmanı.
Ya Rakunlar, Rakunların polis, polisi olsa ne olacak?
Ben bir tane jeneratörü bayağı ilerlettim ama onu salmak zorunda kaldım.
Salmayalım onları, pushlayalım.
Osko temiz misin?
Fuck!
Temizim.
Adam geldi.
Hijyeniyim.
Tamam, ben Osko'ya gidiyorum. O Kuan'ın peşinde, bura temiz demektir. Ama uzağa asmış seni de be kardeşim.
Aslı aslı abim benim.
Gel bir tane daha da heal'layayım seni. Gel.
Şurada.
O ne? Bu müzik ne şimdi?
Öldüm ben.
Şimdi Michael Myers mıyız abi? O neden giriyor biliyor musun?
Öldüm derken Kua.
Ya düştü.
Astı beni.
Sana geleceğim. Tamam.
Jeneratör yaptım.
Tamam.
Teşekkür ederim abi.
Sen buraya devam et, ben Kua'ya gidiyorum.
Ben bir jeneratör yaptım.
Devam et Alp, ben bizimkileri kaldırıp heal'layacağım.
Tamam. Bir tane yaptık değil mi sadece şimdi?
Ne?
Bir tane yaptık değil mi jeneratör sadece?
Evet.
Evet.
Kua temiz misin?
Evet, etrafımda değil.
Dur bana gel Osko.
Oh! Oy kardeşim sabahtan beri seni arıyorum.
Ben de seni arıyorum.
Gel bakalım. Hop.
Beni heal'laman lazım.
Gel abi.
Seni takip ediyorum.
Orası. Tam orası.
Burayı iyidir.
Evet evet yapıyorum bebeğim. İşte böyle.
Evet.
Geldi siktir ya.
Bu şeyde gözükmüyor.
Kamplıyormuş ya tüh.
Oh tamam güzel.
Ama bu tek atma olayı çok kötüymüş ya.
Tek atıyor.
Bu sadece bunda var abi. Sadece bunda var. O da bize geldi.
Beni heal'layabilir misiniz?
Yani ama ama bu tek atma olayı çok ayıp.
Düşünmem lazım.
Perksüz yapıyor bir de bunu.
Ama o kar mesela baltacı kadın var ya, balta fırlatan.
Hı hı.
Ha, onun da balta fırlatamaması lazım gibi oluyor o zaman.
Yo anladım, okey. Helal olsun, oynuyor da yani.
Ama kamplıyor diyorsun abi. Ona oynamak denmez.
Ha evet bu arada. Resmen kamplıyordu orada. Çünkü Kua'yı indirdiğim gibi ortaya çıktı.
Yakışmaz.
Neyse
Ve
Nabi'ye giden var mı, ben mi gideyim?
generation yapayım. Ben, ben gitmiyorum. Siz gidiyorsunuz mu?
Ben de gitmiyorum. Ben de git ben yaralıyım. Bir kere vursa zaten
Sen gidiyor musun Alp? Jeneratörü bırakacağım.
aga duruyorum.
Gidemiyorum şu an.
Biraz daha
Ben gidiyorum, ben gidiyorum.
abi adam ölecek.
gelmeni bekliyorum.
Gidiyorum, gidiyorum, gidiyorum. Öldürmem, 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 öldürmem.
Aa. Abi şeyler çok daraldı, skill check şeyi.
Kaçırma, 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 kaçırma.
Ya, e, adam oraya geliyor olabilir bu arada.
Bu adam arkadan gelmiş.
Kaçırma, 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 kaçırma. üç, iki, bir.
Oo.
Tuttum seni.
Oh. Abi boşuna heal'leme, tek atıyor zaten bu.
Gel abi.
Siktir et.
Ama sesini çıkar.
Ha doğru.
Ah uh.
Size doğru geliyor.
Gel.
Size doğru geliyor. Eğer beni kurtarmazsanız öleceğim.
Ay nasıl ağlıyor.
Koy jeneratör yapıp böyle geleceğim.
Abi ona sen gideceksin.
Evet bu
Beni
Hayır, ölürüm.
adam.
elliyor.
Ölürüm.
Ben ben geleceğim, ben geleceğim. Bekle geleceğim.
Koy bitiyor, jeneratör bitti.
Bekle geliyorum ben. Tamam Alp geliyor, Alp geliyor.
Geldim.
Tamam abi.
Eyvallah şimdi.
Gel abi.
Come baby.
Gidelim.
Beni heal'laman lazım.
Bir ev var.
Gel. Gel gel gel.
Evin üstünde.
Gel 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 uzaklaşalım. Bir şey oluyor.
Generation. Ama burada da var. Ne diyorsun?
Ben alacağım, ben alacağım hasarı.
Bitir, bitir bunu.
Hasarı ben aldım. Sen yürü yürü. Sağdan kaç, ben alacağım.
Alplerde bu arada şey.
Ben adam ben alayım. Ben de.
Tamam, onların peşinde biz bunu bitirelim hemen.
Tamam ben de.
Tamam.
Ben zıt yöne gittim.
Tamam bana tek attı. En azından benim ilk asılışım olacak.
Evet.
Ee, sana doğru geliyor. Kua kaç. Benim düştüğüm yeri görebiliyorsanız beni alabilirsiniz.
Kuayı mı kovalıyor?
Ben, ben gideyim. Sen
Tamam beni tuttu.
Alp'i Alp'e gidin.
bir kendini fulle
Tamam.
Alp'e gidin.
Tamam beni tuttu,
Yok, Alp'i aldı abi.
asıyor.
beni tuttu. Direkt yanında asacak zaten.
O Beni görebilen var mı?
Tamam beni astı.
Seni göremiyorum.
Şimdi sizden tek ricam ilk asılışımda çift asılmış gibi olmayayım.
Şu...
Evet.
Yo yo kaldıracağım ben seni.
Aynen.
Kua sen gitme.
Jeneratör bitmek üzere.
Panda da gitmesin.
Ben Tuna'yı bulursam kendimi heal'latacağım.
Aha. Oscar sen git istiyorsan bitir.
Abi geldi.
Hadi.
Ben sen kaç. Sen kaç.
Tamam Alp'e gidiyorum ben.
Arkanda seni kovalıyor. Seni kovalıyor abi. Seni kovalıyor.
Beni öldürecek lavuk ha.
Koa koş, Koa dümdüz koş Osko'ya doğru. Koş.
Aa bu te...
O taraf Osko'nun olduğu yer.
Buna bir şey yapamayız.
Evet evet.
Ya bu hiç iyi olmadı. Orada keşke birbirinizi illemeyi bıraksaydınız. Ben şimdi çift asılmış sayılacağım. Kaldır orada Osko'yu Koa. Tuna abi öldü o.
Bu arada tabii Alan Wake skin'i de biraz dikkat çekiyor olabilir. Bu para verdik. Gerçi çok da para
Tamam.
Ee, ben neredeyse iki asılmış sayılacağım.
Hayır.
Ben düştüm.
Koa düştü.
O üçüncüyü de yapsak ama gene de çok zor ya.
Alp'e gitmen lazım Ahmet.
Evet evet. Gitmeye çalışıyorum şu anda. Beni kovalıyor çünkü.
Hardcore'una denk geldik.
Hala beni kovalıyor. Sapık. Sapık galiba. Beyefendi. Aa, lan bırak lan.
De bırakmayacak.
Yok bırakmıyor ki.
Bitti.
Bitti bitti.
Ölem ben, ölem ben. Ölem ben.
Yakışmadı. Yakışmadı.
Olsun canım. Katilin salyasına denk geldik. Bir kere daha bir şey yaparız.
Adam biraz gıcık oynadı evet.
Evet evet ya.
Evet, şimdi kampladı, yalan yok yani. Hoş değil yani.
Bir de düşün yani mesela Kua'yı düşürdü. Ta Alp'in yanına kadar beni takip etti. Falan yani hani.
Evet evet.
Ve ben ilk asılışımdan ölmüş oldum mesela yani. Adam resmen boş yani bence.
Göt diyebilir miyiz? E, ne yapıyor bu? Değil mi arıyor? Ne yapıyor bu?
E arıyordur da bir de kaybetmiştir şimdi enayi.
Sıfır mı? O kadar.
Ha. Evet, tek, tek atma olayı o tatsız yani. Ama işte katil de öyle.
O karakterin özelliği o. Hımm.
Evet, Osko'yu bulduk. Koa sen ayağa kalkamıyorsun değil mi?
Nasıl kalkayım? En sona kadar getirdim ama varsa bir taktiği kalkayım.
Yok kalkamaz.
Ahmet kendini asıldı ya. Oradan kurtarabilirse, çünkü ben kurtaramayacağım ya.
Kurtaramaz.
Kendini deneyebilirsin. Çünkü ben zaten kurtaramayacağım.
Sen belki böyle sürünerek şey bulursun.
O durumda değil o.
Tam önüne çıkar belki Osko ölünce.
Ahmet kurtulma hamlesi yapsana.
Efendim?
Kurtulma girişiminde bulunsana.
Yok, o
Bulunamıyor,
Onu
yapamıyor. O
bulunamıyor.
yapamıyorum. ikideyim ya direkt abi.
ikinci asılma olduğu için.
Ha, iki de olmuyor mu?
Hımm, olmuyor.
Sen belki çıkış bulursun Kua.
Belki kapak açılır şimdi sana.
Bir de var ya ben hiç... Aynen kapak tam önüne açılsa ya mesela.
Gitti.
Oy.
R I P.
Normalde kapak oyunun başından beri gözüken bir yerde mi yoksa bir kişi kalınca mı gözüküyor?
Yok. Bir kişi
Bir kişi kalınca.
Sonradan spawn oluyor.
kalınca gözüküyor. Başarabilirsin bacım.
Çıktı mı şimdi ka kapı?
Evet evet. Şu an bir yerde kapak var.
Acaba nerede?
Acaba.
Bir de buldu ya seni. Oha.
Vay manyak vay. Bak bak dalga geçiyor.
Harbi manyak ha. Hadi kardeşim hadi.
Hadi.
Hadi yorma bizi oğlum hadi ya. Ha bırakacak galiba seni.
Birisi...
Bırak, bırakınca ne geçecek eline?
Asmıyor bilerek. Şey serbest bırakacak. Bazıları böyledir abi. Son kurbanı bırakır.
Oğlum burada kapak yok mu acaba?
Ha şimdi mi aklına gelmiş?
Tabii o olay son son onun raconu son kurbandadır abi.
Rekabetçi ol.
Hani anlatsınlar.
Ha şans veriyor belki çık- çıkabilir diye.
Yok kovalamayacak bence Kua'yı.
Son bir kovalamaca.
Kua dur bakayım vuracak mı? Bak vurmuyor gördün mü? Çık diyor yani. Kua daha deminki yer çıkış değil miydi geldiğin yer?
Bir de çıkabiliyor muyum?
Çıkıyor ama tamam da orası jeneratörler bitili değil ki.
Çıkamaz ki. Bir gez bakalım şey
Ama son kaldı.
Ya bu modda bu
bulmaya çalış.
A, şeyi
modda hatch olmayabilir mi acaba?
Edge vardır ya.
İşte kapak lazım.
Kua'nın haritası var. Görebiliyor olması lazım.
Koa koysana.
Görebiliyor mu Kua haritanı kullanarak?
Bakıyorum.
Böyle. O harita ona mı yarıyor? Ha.
Tabii.
Birkaç bir şey görüyor da hatch'i görüyor mu bilmiyorum.
Totemleri falan filan. Tabii tabii gerçek değil abi.
Sağında mıydı?
Gözüm daldı.
Koa.
Bitti galiba. Ha.
Gene mi
Bak
Aha duydum sesi duydum.
sarstı ya?
koş önünde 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 önünde.
Aha bak orada. Girersin içeri.
Aa.
Yo yo girer girer. O puan almak için yaptı abi.
Ha. Allah Allah. Reka
Enteresan bir fantezi.
Tabii tabii. Böyle böyle bu Evet evet.
rekabetçinin renkli garip raconları ha.
Enteresan bir fantezi.
<clears throat>
Gerçekten ibreti alem olsun diye bırakmış birini.
E o zaman hadi normalde bir, bir yıldız verecektim. iki yıldız vereyim ama hadi. Ayıp
Kolaydı.
Hadi.
olmasın diye.
<laughs>
Kolaydı.
<laughs>